Gençler iki üniteyi de bitirdik. Birinci ve ikinci üniteyi tarih, tarih yazıcılığı yani insan ve zaman ve ilk uygarlıkları bitirdik ve 7 günde tarih kitabımızın yardımıyla şöyle yarım saatte bir genel tekrarımızı yapalım. Tamam mı gençler? Bakalım neymiş? Böylelikle siz de hatırlamış olun. Dikkat edin. Şimdi tarih bilimi, burada nelere dikkat etmemiz gerekir? Olayın tanımı, tarihin tanımını zaten biliyorsunuz. Üzerinde durmayacağım. Olay neydi? Yeri ve zamanı belli, kısa sürede gerçekleşen, biricik olan, bir daha aynısıyla tekrar edilemeyen ve o olayın yaşandığı dönemde gözlemlenebilen şeydi. Biriciktir. Yani başkasına benzemez, bir daha tekrar etmez. Kısa süreli yeri ve zamanı bellidir. Olgu ise olayın devamında yaşanan süreçtir. Geneldir, tekrar edebilir. Yani başlangıcı ve sonu belli olmayabilir. Yani olayda gördüğünüzün tersi yorum olarak olguda vardır. Örneklendirecek olursak mesela başka bir örnek vereyim. Talas Savaşı bir olaydır ama Orta Asya'nın İslamlaşması bir olgudur. Hala da devam eden bir süreçtir. Tarihi bilgiler değişebilir. Hatırlayın, tarihi bilgilerde mutlaklık, kesinlik yoktur. Bulunacak her yeni belge mevcut bilgiyi değiştirebilir de, geliştirebilir de ve tarihi olaylar kronolojidir, birbirinin devamıdır. Birbirini takip eden iki tarihi olaydan öncekinin sonuçları sonrakinin sebebi olabilir. Doğal olarak tarih bir zincirin halkaları gibidir. Ve bir olayı araştırırken mutlaka o olayın zamanı kesinlikle tespit edilmelidir. Bu o dönemin şartlarını iyi bilmekle ilgilidir. Eğer bir olayın zamanını bilmezsek asla o dönemin şartlarını bilemeyiz. Doğal olarak tarihçinin okuyucuya doğru bilgi verebilmesi için birinci öncelikli olan şeyi belgedir, kaynaktır. İkinci öncelikli olan şey ise dönemin şartlarını iyi bilmesidir. Anakronizm yapmamalıdır. Yani tarihsel yanılgı içerisine düşmemelidir. Dikkat edin bu cümlelere. Ve tarihin tekrarı yoktur. Tarih olaylar tekrar etmez. Tekrar etmeyeceği için tarih olaylarda hatırlayın arkadaşlar, tarihte deney metodu kullanılmaz araştırmalarda. Tarihin yöntemine gelince, tarih bir olayı araştırırken diğer bilimlerden farklı hareket eder. Kendine özel, has bir metodu vardır. Aşamalarını unutmuyorsunuz, sıralamasını unutmuyorsunuz. Basit bir sorudur. 1, 2, 3, 4, 5. İlk aşama bu, son aşama bu. Ne yapar? İlk önce kaynak arar. Bulduğu kaynakları sınıflandırır, tasnif eder. Üçüncü aşama olarak da bulduğu kaynakların Olayı aydınlatmada yeterli olup olmadığına bakar. Dördüncü aşamada en önemli aşamalardan birisidir. Doğruyu yanlıştan ayırır. Beşinci aşama terkip, sentez, bir araya getirme, kitap haline getirir. Kitap haline getirirken de mutlaka objektif olunmalıdır. Ama arada gedikler varsa belgelere sadık kalarak tarihçi aradaki boşlukları doldurur. Tarih yazım tarzına gelince bizde 3 tane tarih yazım tarzı vardı işlediğimiz konuda. Hikayeci, öğretici, araştırıcı. Hikayecide kullanmamız gereken isim Herodot. Öğreticide kullanmamız gereken isim Tukidides. Araştırmacıda kullanmamız gereken isim olmaz çünkü günümüz tarihçilerin hepsi araştırmacıdır. Bu Ömer Lütfi Barkan yani rahmetli Halil İnalcık, İlber Ortaylı, aklınıza kim geliyorsa günümüzde Fuat Sezgin, bunlar araştırmacı tarihçilerdir gençler. Hikayeci tarihçinin özelliği neydi? Asla olay sorgulanmaz, irdelenmez, neden sonuç üzerinde durulmaz, yer ve zamanı verilir. Temsilcisi Herodot'tu. Öğretici tarihteki özellik neydi? Olayların ders alınacak yönleri, kahramanlık hikayeleri ön plana çıkarılır. Amaç toplumsal birlik ve bütünlüğü sağlamaktır. Öğretici tarihte ise amaç, arkadaşlar Ranke'nin dediği gibi belgeye sadık kalmaktır. Objektifliği ortaya çıkarmak, olaya her yönüyle bakmaktır. Takvime gelince, hatırlayın ilk defa takvimi yapanlar Sümerler ay yılı esaslı, ondan sonra takvim yapanlar Mısırlar güneş yılı esaslıydı. Zikkurat ay yılı, Nil güneş yılıydı. Sonra bu gelişti günümüzde. Sümerlerin takvimi Hicri takvimin temelini oluşturdu. Mısırların takvimi günümüzde kullandığımız miladi takvimin temelini oluşturdu. Ve toplumlar kendileri için önemli olan olayları takvimin başlangıcı kabul eder. İşte İbraniler yaratılış yılını, Romalılar Roma'nın kurulduğu dönem şehri, Yunanlar olimpiyat oyunlarını, Müslümanlar Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçünü ve Türkler tarihte 5 takvim kullandı. Bu takvimlerden ay yılı esaslı olan bu. Hicri, diğerleri güneş yılı esaslı. 12 hayvanlı Hicri, Celali, Rumi, Miladi. 12 hayvanlı takvim her yıl bir hayvan ismiyle anılır. Başlangıç M.Ö. 209 Metin'in tahta çıktığı tarihtir. Orijinal Türk takvimidir. Bu Türklerde astronominin olduğunu gösterir. Yıllar hayvan ismi, aylar rakamla. Hicri takvim, bu bizim İslamiyet'ten önce kullandığımız takvimde 12 hayvanlı. Hicri takvim İslami dönemde kullandık. Ay yılı, Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçünü başlangıç kabul eder. Hazreti Ömer döneminde düzenlenmiş ve uygulamaya konulmuştur. Günümüzde dini günlerin belirlenmesinde kullanılır. Celali takvim, Büyük Selçuklu Devleti'nde mali işlerde kullanıldı. Rumi Osmanlı'da mali işlerde kullanıldı. Miladi günümüzde 1926 yılından itibaren, 1 Ocak 1926 yılından itibaren kullanılmakta. Türkiye Cumhuriyeti'nin takvimi. Yardımcı bilimlere gelince en çok bilmeniz gereken, bir sürü yardımcı bilim saydım size ama en çok bilmeniz gereken arkeoloji, kazı bilimi en çok tarih öncesi devirlerin aydınlatılmasında kullanılır. Heraldik, arma bilimi, nümizmatik para bilimi, karbon 14, Tarihi buluntuların orijinal olup olmadığını, mesela bir kurşunun orijinal olup olmadığını ve o buluntuların hangi dönemde ortaya çıktığını, hangi nerede kullanıldığını, yaşının ne olduğunu tespit etmek için kullanılır. Paleografi eski yazı bilimi, epigrafi kitabı bilimi, filoloji dil bilimi, bu dil bilimi. Bunlardan heraldik, nümizmatik, paleografi, epigrafi ve filoloji tarihi devirlerde kullanılır. Tarih öncesinde olmaz. Çünkü bunların hepsi yazıyla ilgilidir. Tamam hocam, armada ne yazı var? Olur mu? Armada yazı da olur arkadaşlar. Bazı armalarda yazı olur, bazı armalarda olmayabilir. Ama arma devletlerin sembolüdür. Tarih öncesinde bildiğimiz kadarıyla bir devlet yok. Hocam şehir devletleri var ya. İsmini söyleyin, kim o? Yok. Kim var? Sümerler, ilk devlet. Onlar da yazıyı buldular zaten. Anlaştık mı arkadaşlar? Unutmuyorsunuz. Tarih öncesi devirlere gelince, tarih öncesi devirler, göre kadrajlamayayım Serkan. Tarih öncesi devirlere gelince, biz tarih öncesi tarihi devirleri, tarih öncesi devirlerden neye göre ayırıyorduk? Hatırlayın, bunu yazıya göre ayırıyorduk. Milattan önce 3200'de Sümerlerin yazıyı bulmasıyla insanoğlunun tarihi geçmiş ikiye ayrıldı. Tarih öncesi ve tarihi devirler. Tarih öncesi devirleri çağlara ayırırken insanoğlunun kullanmış olduğu araç ve gereçlerin niteliğine bakıyoruz. Neden? Çünkü yazı yok, o yüzden neler yaşadı bilmiyoruz. Aletlere bakabiliriz ancak. İnsanoğlu ilk önce taşı, sonra toprağı, sonra ise madeni kullandı. Yani insanoğlunun gelişmişlik seviyesi taş, toprak, madendir. Tarihi sıralama böyledir. Paleolitik dönem, ilk devir, en uzun dönem milattan önce 2,5 milyon yıl öncesinden başlıyor. Yani günümüzden 2,5 milyon yıl önce başlıyor. İlk insanın ortaya çıktığı yer, havalar soğuk, göçebe, avcılık, toplayıcılık yapıyorlar, mağaralarda yaşıyorlar, ateşi bu devirde bulup kullanıyorlar. Hayvan postundan kürkler giyiyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Mimari eser yok bu dönemde, insanlar tüketici. Mezolitiğe gelince bunun devamı, aynı yaşam şartları devam ediyor. Ve buralarda hatırlarsanız mağaralar vardı. Karain, Beldibi, Belbaşı, Yarımburgaz gibi mağaralar vardı. Neolitiğe gelince Neolitik tarım devrimi. Havalar ılımanlaşıyor, insanlar artık göl ve nehir kenarlarına yerleşiyor, köyler, kasabalar kurmaya başlıyorlar ve toprağı tarıma açıyorlar. Çanak çömlek yapıyorlar, seramik yapıyorlar, buğday üretmeye başlıyorlar. Önceden buğdayı tüketiyorlardı, yabani buğday, şimdi artık evcil buğday var. Arkadaşlar Mezolitik'te köpek evcilleştirildi, Neolitik'te hayvanlar evcilleştirilmeye başlandı ve yavaş yavaş böyle şuraya doğru bir artı ürün ortaya çıktı. Artı ürün dediğimiz olay ne? İnsanlar ürettiklerinin fazlasını satmaya başladılar, tapınağa getirmeye başladılar ki o ilk tapınak ayin yeri Göbekli Tepe'yi de hatırlayın, Şanlıurfa. Ve bu doğal olarak oradaki rahipler değer kazanmaya başladı. Tapınak ekonomisi ortaya çıkmaya başladı. Sosyal sınıflar doğmaya başladı. Kalkolitik taş bakırdı arkadaşlar. Yani taş devrinden maden devrine geçiş dönemi. Tunç devrine gelince, Tunç devrinin en önemli özelliği iki tane. Bir, tekerlekli arabalar yapılmaya başlandı. İki, ilk defa şehir devletleri bu dönemde ortaya çıktı.
Şimdi burada buraya kadar bir Yarımburgaz unutmuyoruz. Türkiye'deki en eski insan yerleşimi Yarımburgaz. İki Çayönü'nü unutmuyoruz. Türkiye'deki en eski köy yerleşmesi. Üç Çatalhöyük'ü unutmuyoruz. Konya Çatalhöyük Türkiye'deki en eski şehir yerleşmesi. Tamam mı arkadaşlar? Bunları asla unutmuyoruz. İşte Tunç devrinde diğer bir özellik ise şu: yazı bulundu. Sümerler yazıyı buldu kendi Tunç devrinde. Anadolu'nun Tunç devrinde Asurlu tüccarlar yazıyı Anadolu'ya öğretti. Böylelikle Orta Tunç devrinin başında Anadolu uygarlıkları yazıyı öğrenerek tarihi devirlere geçti. O yüzden Orta Tunç, Son Tunç ve Demir devirleri tarih öncesi devirlerden kabul edilmez. Demir devri ise imparatorlukların ortaya çıktığı, artık deniz ticaretinin başladığı, savaşların yoğunlaştığı dönemdir arkadaşlar. Ve medeniyetlerin gelişmesinde en önemli unsurların başında yazı ve devletten sonra demir gelir. İlk çağın medeniyet havzalarına gelince bakın şimdi ilk çağın medeniyet havzaları nereler? Mezopotamya, İran, Hint, Çin, Mısır, Doğu Akdeniz, Anadolu, Ege, Büyük İskender, Roma. Buralar ilk çağın medeniyet havzalarıdır. Bunlara çok kısaca bakalım. Mezopotamya neydi? İki nehir arasıydı. Taş yoktu, kil vardı, yapılar dayanıksızdı. Nehirlerin akış istikametine göre yeri değişiyordu. Aşağı Mezopotamya, yukarı Mezopotamya. Sümerler aşağı Mezopotamya'da değil mi? Arkadaşlar Asurlar ise yukarı Mezopotamya'da yaşamıştı. Sümer deyince aklımıza ne gelecek? Yazıyı buldular. Astronomiyi buldular, pi sayısını kullandılar, dört işlemi kullandılar, burçları buldular, takvimi yaptılar, yazılı hukuku yaptılar. Bak Sümerler bu. Ama neydi? Site adını verdiğimiz şehir devletleri halinde yaşıyorlardı. Başkentleri yoktu. Peki Akat, Agade, Babil, Babil, Elam, Sus, Asur, Ninova, Asur. Bunlar başkent ama Sümer'de başkent yoktu. Peki Akat deyince aklımıza ne gelecek? Arkadaşlar ilk imparator devlet, doğru mu? İlk düzenli orduyu kuran devlet, ilk merkezi krallık. Akat. Akat kralı Sargon dört bir yanın hakimi. Dünyanın hakimi ünvanı, evrenin hakimi ünvanını kullanmış. Babil. Babiller deyince aklımıza Hammurabi gelecek. Hammurabi kısası kısas prensibine uygun hukuk kurallarını yapmıştı. Yani ilk hukuku Sümerler yaptı, o hukuku geliştiren ve sert hale getiren Babiller oldu. Bir de Nabukadnezar'ın karısı için yaptırdığı Babil asma bahçelerini unutmuyoruz. Babiller deyince Mezopotamya'nın mimari açıdan gelişmiş uygarlığı gelecek ki hepsi çok tanrılı zaten İbraniler hariç. Mezopotamya'da yaygın olan, mimaride yaygın olan ibadethane neydi? Tapınak Zikkurat. Bunu da unutmuyoruz. Elam sönüktü. Asur'a gelince Asur kolonici. İlk çağın kara kolonici devleti. Anadolu'da koloniler kurdu. Alişar'da, Kültepe'de koloniler kurdu. Boğazköy'de. Oralarda ticaretler yaptı. Bu aracılığıyla Anadolu'ya yazıyı getirdi. İlk kara kolonici devlet. İki, İlk kütüphaneyi kurdu tarihte. Başkentleri Ninova'da Ninova Kütüphanesi'ni kurdu. Mezopotamya uygarlığını Anadolu'ya taşıdı, unutmuyoruz. Arkadaşlar İran uygarlığı. İran'da iki uygarlık var. Med ve Persler. Med sönük, Pers canlı. Pers uygarlığı deyince akla birkaç bilgi gelecek. Bir, tarihte ilk defa satraplık adı verilen eyalet sistemini uyguladı. Unutmuyoruz. Posta teşkilatını kurdu. Artı bir de arkadaşlar dini farklıydı.
Bunların dini Mecusi, Mazdaizm, Zerdüştlük yani ateşperest ve iyilik kötülük tanımları vardı. Ahura Mazda iyilik, Ahriman kötülüktü, unutmuyoruz. Arkadaşlar Hint'e gelince Hint uygarlığında şöyle bir şey söylemiştik. <coughs> Çok pardon, Hint uygarlığında milli bilinç yok. Çünkü çok fazla kavim gelip Hindistan'a yerleşmiş, ulus olma bilinci ortaya çıkmamış. Brahmanlar, Ariler burada bir kast sistemini ortaya çıkarmış. Kast sistemi de birlik ve bütünlüğün oluşmasını engellemiş. Çin'e gelince aklımıza barut, pusula, matbaa ve kağıt gelecek. İlk çağın ilk teknik buluşlarını bulanlar, güneş lekelerini bulanlar, akupunkturu icat edenler hep Çinliler olmuş ve Çin etrafı setle çevrili olduğu için dışarıdan istilaya pek uğramamış, istila etmek isteyenler de girememiş, girenler de yerleşmek istememiş. O yüzden Çin tek bir ulus olarak günümüze kadar gelmiş arkadaşlar. Mısır. Mısır'da aynı şeyde olduğu gibi, Sümerler'de olduğu gibi başlangıçta Nom adı verilen şehir devletleri var. Sümerler'de siteydi. Zamanla Kral Menes buralara egemen oldu ve kendi krallığını, imparatorluğunu ilan etti. Firavun ünvanını aldı ve Tanrı Kral anlayışı ortaya çıktı. O zaman Mısır'da başlangıçta Nom, sonra Firavunluk. Tanrı Kral anlayışı var. Otorite son derece güçlüdür Tanrı Kral anlayışının olduğu bir yerde. Toprak her şey kral adına, Tanrı adına ekilir, vergiler Tanrı adına ödenir. Öbür dünya inanışı mumyacılığı, eczacılığı doğal olarak tıbbı anatomiyi beraberinde getirdi. Firavunlar için anıt mezarlar yapıldı, piramitler arkadaşlar ve zor bir yazı icat ettiler. Sümerler'de çivi, piktografik yazı ama Mısır'da hieroglif yazı, papirüslere yazdılar. Doğal olarak okuma yazma zor olduğu için katipler değer kazandı, yorum unutmuyorsunuz. Doğu Akdeniz uygarlığı iki tane, İbrani, Fenike. İbrani deyince aklımıza tek ilah anlayışı, ilk defa tek ilah anlayışının, tek tanrı anlayışının ortaya çıktığı yer İbrani'dir. O yüzden ilk defa ilahi hukuk kuralları İbraniler'de ortaya çıkmıştır. Bitti. Merkezleri Kudüs, Mescid-i Aksa, Hazreti Davud, devamında Hazreti Süleyman. Fenike. Fenike nasıl Asur ilk çağın ilk kara kolonici devleti ise Fenike ilk çağın ilk deniz kolonici devletidir. Bulunduğu coğrafya denizde kıyı ve çöl olduğu için deniz ticaretiyle ilgilenmiştir. Arkadaşlar doğal olarak deniz aracılığıyla Ön Asya kültürünü Batı'ya, Avrupa'ya taşımıştır. İlk çağın ilk uzman gemicileridir. Bir bilgi daha, alfabeyi icat etmişlerdir ki günümüzde kullandığımız alfabenin temelinde Fenike alfabesi vardır. Anadolu, biz, Hititler ne? Anal, yıllıklar. Tavanna, kraliçe. Labarna, kral. Pankuş, meclislerin adı. Bu kadar. Çok basit. Arkadaşlar işte bir şey daha bilin burada. Yazılıkaya ve İvriz kabartmaları. Çorum Yazılıkaya, Konya İvriz kabartmaları Hititlere ait. İlk defa kasten adam öldürmeyle kazara adam öldürmeyi birbirinden ayırmışlar. Medeni hukukun temellerini atmışlar, unutmuyoruz. Frig. Tarıma dayalı hukuk kuralları. Kibele, bereket tanrısı. Bitti bu kadar. Yassıhöyük, Gordiyon, Midas en önemli tanrı, en önemli kralları. Lidya parayı buldular. Paracı bunlar. Para, para, para. Ne o? İşte o Sardes çayı başkentleri. Bunların başkentini unutmayın.
Hitit, Hattuşaş, Firik, Gordion, Lidya, Sardes, İyon şehir devletleri. Başkent yok. Urartu, Tuşba. Unutmuyoruz. Lidya para. O yüzden de orduları paralı arkadaşlar, ticarete çok değer vermişler. Doğu Batı ticaretini yapmışlar. Kral yolunu canlı olarak kullanmışlar. Yani kolonici bir devlet olmuş, tamam mı zamanla? Ordusu paralı askerlerden oluşmuş. Çok fazla milli bilinç ortaya çıkmış. Persler tak diye gelmiş, Lidya'yı almış. İyon. Ege uygarlığı. Bizim Ege uygarlığımız. İzmir, Milet, Foça, Efes o dolaylarda kurulmuş şehir devletleri, siyasi birliği yok. İzmir hem ticaret yollarının bitiş noktası, kültürel değer çok fazla, hem zengin hem de siyasi birlik yok. O yüzden bilim Anadolu'da İyonya'da ortaya çıkmış. İşte Hipokrat, Diyojen, Thales, Pisagor bunlar hep İyonlu. Yani önemli. Unutmayacaksınız İyonya'yı arkadaşlar. Urartu, hidrolik uygarlık. Su bentleri, su kanalları yapmış bunlar arkadaşlar. Van Kalesi'ni yapan, Tuşba'yı yapan bunlar, Van'ı kuran bunlar. Ve doğal olarak Doğu Anadolu'da kuruldukları için doğudan gelen güçlerin Anadolu'ya girmesine engel olmaya çalışmış savaşçı. O yüzden en önemli tanrıları savaş tanrısı Haldi. Unutmuyorsunuz o zaman Urartuları. Geldim Ege uygarlığına. Ege'de üç uygarlık var. Miken, Girit, Miken, Yunan sırasına göre, kronolojik sıraya göre. Girit, Miken, Yunan. Girit'te ne bileceğiz? Knossos Sarayı. Bitti. Miken'de ne bileceğiz? Truva Savaşları. Bitti. Yunan'da ne bileceğiz? Polis adını verilen şehir devleti. Sparta, Atina, Korint, Larissa bunlar şehir devletleri. Aralarında sürekli mücadeleler var. İşte o şehir devletleri arasındaki mücadelelerden en böyle bilinmesi gerekeni Peloponnes Savaşları şu. Arkadaşlar unutmuyorsunuz ki Tukidides'in kitabında anlattığı savaşlardır. Bir de kanunlar. Bunların kanunları çok meşhur. Drakon, Solon, Klisthenes. Drakon doğuştan gelen köleliği kaldırdı. Daha doğrusu orta sınıfın haklarını soyluya göre iyileştirdi. Solon doğuştan gelen köleliği kaldırdı. Düzelttim cümleyi. Klisthenes ise bütün sınıfsal farklılığı ortadan kaldırdı, demokrasiyi getirdi. Ne öğrendik o zaman? Tarihte ilk defa demokrasi ve cumhuriyetin ortaya çıktığı yer Antik Yunan uygarlığı oldu. Bunu asla unutmuyoruz. Bir şey daha, tanrıların insan gibi düşündükleri için çok fazla tanrı heykelleri yapmışlar. Kamu heykelleri ilk defa Yunan'da ortaya çıkmış. Pazar yerlerine Agora adı vermişler. Bizim kervansarayın buradaki karşılığı ya da Kaniş Karum'un, Anadolu'daki Kaniş Karum'un Yunan'daki karşılığı. Büyük İskender Hellenizmi getirdi. Değil mi? Büyük İskender Asya seferine çıktı. Ta Hindistan'a kadar gitti. Babil'de öldü. Ama Doğu Batı kültürünü kaynaştırdı. Hellenistik kültür ortaya çıktı. Bu Hellenistik kültür merkezlerinden en önemlisi Bergama, Anadolu'da, İzmir'de. Asklepion Sağlık Merkezi'ni kurdular. Parşömen kağıdını icat ettiler. 200 bin ciltlik bir kütüphane kurdular. Unutmuyoruz. Roma uygarlığına gelince, Roma uygarlığı aslında tüm uygarlıkların birleşi olup günümüzü kuran. Nedir? Takvime son halini verdi. Miladi takvim. Hukuka son halini verdi. 12 levha kanunları. Alfabeye son halini verdi. Latin alfabesini ortaya çıkardı. Burada şunu da unutmuyorsunuz Roma ile ilgili arkadaşlar.
Türkiye'deki eserleri, işte Yerebatan Sarayı, Ayasofya Kilisesi, Çemberlitaş, Bozdoğan, Ankara'daki Roma Hamamı, Augustus Mabedi, bunları unutmuyorsunuz. İşte Antalya'daki Aspendos Tiyatrosu. Ve Kartaca ile yaptıkları Pön Savaşları. Ve burada son bir bilgi. Bak ne kadar kısa, gördünüz mü? Asla unutmayacaksınız bunları. Burada son bir bilgi. İlk çağın güçleri vardır. Nedir? Tanrı Kral, Rahip Kral. Hükümdarlar yetkilerini dinselleştirmişler. Birileri rahip kral unvanı. Mesela Hititlerde kral, baş rahip, baş yargıç, başkomutan. Sümerler'de de böyle. Niye böyle? Niye böylesin? Çünkü halkın karşısında otoriteyi güçlendirmek istiyor ve diyor ki ben Tanrı'nın vekiliyim diyor. Böyle anlatıyor. Mısır'da ise kral diyor ki ben tanrıyım diyor. O yüzden egemenliğin dine dayandırılması teokrasinin olduğu ve otoritenin güçlü olduğu anlamına gelir. Ordulara gelince mesela Sümerler'de her erkek asker sayılmış ama Akatlar'da düzenli ordu kurulmuş. Ve şunu da asla unutmayın arkadaşlar. Göçebe toplumlar yerleşik toplumlara karşı ordu olarak her zaman üstündür. Neden? Çünkü onlar atı kullanırlar, hafif süvaridir ama diğerleri ağırdır, hareket edemez. Ve Çinliler şey der ya, Türkler bir gelirdi, rüzgar gibi geçerdi, biz perişan olurduk. Geldiklerini ve gittiklerini görmezdik. O yüzden ilk çağ uygarlıklarında ya da orta çağda göçebe olan ya da yarı göçebe olan uygarlıkların her zaman yerleşik uygarlıklara karşı üstün geldiklerini ama sonuçta her zaman yerleşiklerin yerinde kaldığını, göçebenin yurtlarını terk ettiğini unutmamak gerekir. Anlaştık mı arkadaşlar? Tekrar bu kadardı. Hadi bakalım şimdi biraz mola veriyoruz. Oradan ilk ve orta çağlarda Avrasya yani İslam öncesi Türk tarihine geçiyoruz. Hadi bakalım.